Abone olmayı unutmayın çünkü videomuza Kambodia Oto'ya hoş geldiniz ve bugün sizlere yeni 2026 Kia Sonet modelinin kapsamlı bir incelemesini sunuyoruz. Bu kompakt SUV sınıfında hem modern tasarımı hem gelişmiş teknolojik özellikleri hem de günlük kullanımda sunduğu pratikliğiyle öne çıkıyor. 2026 Kia Sonet özellikle genç sürücüler ve şehir yaşamının hızına ayak uydurmak isteyen kullanıcılar için tasarlanmış dinamik bir karakter sergiliyor. Dış tasarımında yenilenen LED far grubu daha geniş ve keskin çizgilere sahip ızgara yapısı ve sportif detaylarla güçlendirilmiş tampon formu bulunuyor. Aracın yan profiliyle birleşen modern jant tasarımları Sonet'e daha güçlü ve premium bir duruş kazandırıyor. Arka kısımda ise yeni bağlantılı LED stop lambaları, güncellenmiş bagaj kapağı tasarımı ve daha kaslı bir görünüm sunan kaplama detayları yer alıyor. İç mekanda kullanılan yumuşak dokulu malzemeler, geniş ekran deneyimi sağlayan multimedya sistemi, dijital gösterge paneli ve ergonomik koltuk yapısı Sonet'i bu segmentte daha iddialı hale getiriyor. Kabindeki modern ambiyans aydınlatma sistemi uzun yolculuklarda ferah bir atmosfer sunarken gelişmiş klima teknolojisi hem yaz hem kış aylarında ideal sıcaklık kontrolünü sağlıyor. Teknoloji tarafında kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, hızlı şarj özellikli USB girişleri, akıllı telefon tutucuları ve gelişmiş bağlantı sistemleri aracın kullanımını daha keyifli hale getiriyor. Güvenlik donanımlarında adaptif hız sabitleyici şerit takip asistanı, çarpışma uyarı sistemi, otomatik acil fren desteği, kör nokta uyarısı ve arka çapraz trafik asistanı gibi özellikler yer alıyor. Bu özellikler hem şehir içi kullanımda hem uzun yollarda sürücüye maksimum destek sağlıyor. 2026 Kia Sonet motor seçeneklerinde hem ekonomik hem performans odaklı alternatifler sunuyor. Yakıt verimliliği artırılmış motorlar düşük tüketim değerleri sayesinde günlük kullanımda önemli avantaj sağlıyor. Ayrıca 2026 Kia Sonet'in yol tutuş karakteri geliştirilmiş süspansiyon sistemi